Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video karşınızdayım. Neden böyle böyle bir yerdeyim diye sorarsanız e, ben bir tane video çekecektim ki tam da video kapandı. O yüzden şimdi kitaplarımı yerleştiriyorum çünkü can derse girdim bu arada. O yüzden ben zaten can derse girmeden önce şeyimi yaptım. Ay, buraya kitaplarımı koyuyorum da. Can derse girmeden önce kahvaltımı yaptım, o yüzden kahvaltı rutinim yok burada. Ben canım sıkılınca böyle videolar çekiyorum, o yüzden. Birazdan da kitap okumaya geleceğiz. Şurada şu güzel yer. Şu bir de burası camlı camla kapat, kapatırmışlar. Ve sabahları sıcak oluyor buralar. Burada puf ya, yastıklarda oturacağız. Kitap okuyacağız. Burada mesela kitaplar falan var. Ben de kendi kitaplarımı koyuyorum buraya. Şöyle koyayım. Bu buraya geçsin. Ay. Şu çok güzel. Bunu ben kendim alacağım. Bu ayrıcı, ayrıcı göstereyim. Çok tatlı bir tane ayraç. Bunu kesinlikle kendime alacağım. Tamam. Aa, bunlar düşüyor ama. Bu arada arkadaşlar ben Bandırma'dayım. Bayağı ses çıkıyor. Ses geçiyor çünkü. Kitaplarımı getiriyorum. Kitapları. İngilizce sözlüğüm. Bunu da buraya, bunun içine koyalım. Ben bir de kendime okuyacağım kitabı seçeceğim. Gelin siz de bana yardımcı olun. Şimdi şöyle gözüküyordur. Evet, inşallah gözüküyordur. Şöyle gösterdiğim gibi. Evet, göz, gözüküyor. Şimdi arkadaşlar üst raftan başlayalım şöyle. Bakın şöyle göstereyim. Mesela şu ne? Hızlı okuma. Buna bakalım bir arkadaşlar. Çok değişik bir şey gözüküyor. Çok değişik bir şey, hızlı okuma. Bunun içine bakacağım nasıl bir şey. Eh. Bir dakika. Ay. Pardon. Anlayarak hızlı okuma, okuma hızını. Tam ben bunu okuyacağım. Ben o zaman buna karar verdim. Okumayı çok seveceksiniz. Sınavda zaman kazanacaksın. Tamam, ben kesinlikle bunu okuyorum. O yüzden kendi yerime koydum. Ayracımı alıyorum şimdi. Onun ilk sayfasına koyuyorum. Ay düştüm puf yastığa. Aa!
Ha, telefon niye düşüyor acaba, ona çok şaşırıyorum. O zaman ilk başlangıçta koyalım. Bu benim kitabım artık olduğundan dolayı ben seçtim kitabımı. Birazdan da dur kalemimi koyayım. Birazdan da kitap okumaya geleceğiz ablamlarla birlikte. Çünkü burada ablamlar var. O yüzden ben de ablamların yanındayım. Kitabımı falan seçtim, her şeyimi koydum. Birazdan oradayız. Evet. Bilgisayardan falan kitaplarımı getirememişim. Kitaplarım ağır, ağırlık yaptığından dolayı ben de artık... Ay dur bekle, camı kapatmayı unutmuşum. Dedem, ben de artık... Ay arkadaşlar ben de artık tabii ay, bir, bir türlü diyemedim. Ben de artık şey yapacağım. Böyle bilgisayardan girmeye karar verdim. Zaten burada hala kolye sürüsü var. Bir türlü gitmedi. Arkadaşlar birden telefon düşüyormuş. Allah korusun, yemin ederim. O zaman arkadaşlar bu on iki dakika, dakikalık bir video olacak. Neden? Çünkü on iki dakika sürem var. Arkadaşlar Allah aşkına siz yorumlara şöyle yazar mısınız? Ee, şu ucuz kameralar var mı? Böyle YouTube videosu kameraları var mı ucuz? Eğer onlardan varsa lütfen bana bir tane şey verin. Ay. Aa, telefon çalıyor. Getiriyorum. Annemin telefonu, evet. Evet, arkadaşım arıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir a, konuşmadan sonra yine karşınızdayım. Şimdi ben bunları buraları toparlamıştım. Ee, burada birkaç eşya falan kaldı. Şimdi bunları düzelteceğim. Şu sahte yerine götüreceğim ilk önce. Ay. Ah. Evet, geldim. Şimdi şu bunları götürüyorum. Kendi çalışmamda arkadaşlar. Aa, kumanda gidiyor. Arkadaşlar annemler falan burada konuşuyor o yüzden. Evet arkadaşlar geldim. Bunları koyuyorum. Bunu şu şekilde şuraya koyuyorum. Koydum. Tadam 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 tadam. O zaman arkadaşlar gelin gelin gelin. Şimdi ne yapalım? Ne yapsak? Ne yapsak arkadaşlar? O zaman gelin bakın bakın bakın. Şimdi biz ne yapsak düşünelim. Düşünüyorum. Ve müthiş düşünüyorum. Evet. Aklıma bir fikir geldi. Pilates topunda zıplama. <laughs> Arkadaşlar bu arada size tekrardan diyeyim. E, yorumlarım açık. Yorumları istediğiniz gibi yorumlar yazabilirsiniz. Yani benim için sıkıntı yok. O zaman ha arkadaşlar size çok seviyorum. Videomu beğenip kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Evet. Benim aklıma bir tane oyun gelmişti şimdi. Gelin.
Çantam, çantam. Çantamı aldım. Acaba ne yapacağım? Şu çekmece açayım bir. Hah. Gel. Gelmiyor. Çekmece gelmiyor. Basıyorum arkadaşlar, gelmiyor. Heh, şükür geldi bakın. Bu böyle kapatıyorum. Basıyorum. Şöyle bakın. Dur ay basamadım bir türlü. Bir dakika aman. Şu tam ortasına dokundum. Ay açıldı. Bakın. Evet. Arkadaşlar <laughs> telefon düştü. Tutayım dedim, telefon düştü. Betona hem de. Ay arkadaşlar pardon, özür dilerim, bir şey oldu mu size? Özür dilerim. Ay inşallah korkutmamışımdır sizi. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar o zaman ben bu videomu kapatayım. Çünkü okuma oyun gelmiş ama unuttum. O yüzden pek sizi yormayayım. Ben de o zaman sizlere sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Yorumları kesinlikle açık açık tutacağım. O zaman e, bu arada önceki videom neden video atmıyorum açıklama diye bir tane video atmıştım YouTube'a. İşte onu izleyebilirsiniz, yani mutlu olurum. Bir de orada orada da yorumları açık tutmuştum. Ona da bakabilirsiniz. Bir de doğum günüme dair kısa bir konuşma videomda or- onu da açık tutmuştum. Yorumlarının onu da açık tutmuştum. O yüzden onu da girebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve, ve like atmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Arkadaşlar burada bir, bir de bir şey diyebilir miyim acaba? Ya siz bu hani efekt falan ekliyorsunuz ya videonun başına, videonun sonuna, işte onu nasıl yapıyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Lütfen benim için. Bu arada arkadaşlar ben küçücük yavru tane köpek almıştım. Kayboldu. İki taneydi hem de kayboldu. Ne kadar kötü bir şey. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım e, bir, bir tane videomda benden bahseder misin? Bahseder misin? Demişti. Ben de bahsedeyim. Büşra Işık. E, az önce dediğim arkadaşım da Büşra Işık'tı. Onunla konuşacağım. O benim en iyi arkadaşım. En iyi kankam hatta. O zaman e, yani onu, ona biz e, birinci sınıftayken, yok ikinci sınıf, birinci, evet. Birinci sınıftayken tanışmıştık. Arkadaş olduk. Öyle ve ona da burada sevgiler, selamlar. Bu arada o da Iğdır'da yaşıyor. O da Iğdır'da yaşıyor. O da Iğdır'da yaşıyor. Ben de Iğdır'da yaşıyorum ama onlar taşınacak diye çok üzgünüm. Bay bay Büşra'cık. O zaman arkadaşlar sizleri de çok seviyorum. Bay Büşra seni de çok seviyorum. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.